Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gözleme yapıyoruz hazır yufkayla. Evet. Pişen gözlememi ben bir dilimledim. Bu şekilde şimdi yapımına geçiyoruz. Gözlememiz için önce yıkadığım şöyle bir küçük demet maydanozum var. Onu doğruyorum. Evet, şimdi peynirimi de çatalla ezeceğim. Evet, maydanozumla karıştırıyorum. Gözlememizin iç malzemesi böylelikle hazır oluyor. Hazır yufkayla yapacağız. Hem kolay hem pratik hem lezzetli, çarçabuk hazır olan bir gözleme. Yufkanın arasına sürmek için bir su bardağı suyum var. Kaseme aldım. Üzerine şöyle biraz yağ gezdireceğim, sıvı yağ. Bunu yufkamı ıslatmak için kullanacağım. Yufkam üç adet benim. Hazırladığım peynir de üç adet gözleme için iyi bir oranda. Bu şekilde önce yufkamın içini hazırlamış olduğum su ve zeytinyağı sıvı yağ karışımıyla yağlıyorum. Evet, her yerinde gezdirmeye çalışıyorum. Yoksa kuru oluyor.
Şimdi yufkamı güzelce katlayacağım. Arasına peynir karışımından koyacağım. Şimdi bu ucu da bir ucunu bu tarafa doğru büktük. Diğer ucunu da onun üzerine getiriyorum. Şimdi bu kata, bu araya peynir ve maydanoz karışımından koyacağım. Dağıtıyorum. Evet, şimdi diğer ucunu bunun üzerine dökü, büküyorum ve üzerine tekrar biraz su ve sıvı yağdan gezdiriyorum. Diğer ucunu da topluyorum. Onu da en üstüne büküyorum. Bu şekilde kare gözlememiz şu anda yaptık. Isıttığım tavamda yağlayacağım altını üstünü. Her yeri eşit kızarana kadar kızartacağım. Evet, tavam ısınıyor. Ben bir tane daha hazırlıyorum hemen. Önce yufkamı açıyorum. Üzerine su ve sıvı yağ karışımından gezdiriyorum. Ve yufkamı güzelce bu şekilde bu ucu bu tarafa, diğer ucu bu tarafa gelecek şekilde katlıyorum. Katladığım bölüme de peynir ve maydanozdan koyuyorum. Bunu dağıtıyorum elimle.
Sonra ucunu üzerine biraz daha sıvı yağ ve su karışımı, diğer ucu da en üstte alıyorum ve gözlememi hazırlıyorum. Evet. Evet, tavam ısındı. Gözlememin altını yağlayarak attım. Şimdi üzerinde yağlayacağım fırça yardımıyla. Çevirerek kızartacağım. Evet, üzerini de fırça yardımıyla yağlıyorum. Evet, gözlememin bir tarafı tamamen kızardı. Çevirdim. Şimdi diğer tarafını da kızartıyorum. Ondan sonra alacağım. Evet, gözlememiz kızardı. Hazır. Deneyeceklere de şimdiden afiyet olsun.